You gotta get some, take some, mix it up, you gotta break some, you gotta open up, you gotta share, build it up if nothing's there.
Hoş geldiniz sayın seyirciler. Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hava açık, saha futbol oynamaya müsait. Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır. Renkler canlı ve parlak, marşlar gürültülü ve duygu dolu. Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Galatasaray, Samsunspor'a karşı. Ntcham, umut vadeden bir pozisyon. Tam ortaya. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Güzel top. Son vuruş. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Sağ kanattan heyecan veren bir koşu. Müthiş bir ayak hakimiyeti. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli ve vurdu! Ve çok yaklaşıyor. Maçın yaklaşık 3'te 1'i geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Topla buluşan Alexander Arnold. Alexander Arnold sağ kanatta süratle ilerliyor. Arka direğe orta. Bitirebilir mi? Gol! Galatasaray'ın golü! Ve öne geçiyorlar. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
The goal scorer for Galatasaray after 22 minutes is number 10, Kylian Mbappe.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Kylian Mbappe. Kylian Mbappe.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Akıllarında kontratak var.
Ntcham. Muandilmaci. Güzel vurdu. Tekrar denedi. Ve topu ağlara yolluyor.
Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Goal! After 27 minutes is number
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
İnanılmaz bir farkındalık.
17.
Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Derin oynuyor. Samsunspor oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyunu tüm maça yaymak oldukça zor. Bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamazsınız. Tüm takımın bunu benimsemesi gerek ki bu da inanın hiç kolay bir iş değil.
Gerçekten zor bir iş ama başarabilirseniz mükafatı da bol oluyor. İlginç bir top geldi. Vites yükseltiyor. Muandil Maci. Alçaktan gönderiyor. Højlund. Sola yolluyor. Kylian Mbappe aldı topu. Çok güzel okudu. Makumbu. Van Drongelen. Ençam. Kurtulmayı başardı.
Two added minutes has been indicated.
Şut mu geliyor? Büyük şans. Göz korkutan bir deneme.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Ve ilk devre tamamlandı. Skor eşit. İki tarafta farkı açmayı başaramadı. Ama ellerinden geleni yaptıkları ortada. Güzel ve rekabet dolu bir ilk yarı izledik. İki takım da birer gol bulmayı başardı.
That was the first half. For the second.
Bir kez daha birlikteyiz. Ve ilerliyor.
Tehlikeli bir pas. İlerleyecek bir yol buldu. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
İyi denemeydi. Offside'e düşmemek için elinden geleni yaptı.
Topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Holse! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Yani ne oldu ben de anlamadım.
Alexander Arnold sol kanada oynadı. Güzel bir yerde iyi yakaladı. Şut geldi. Başarısız bir deneme.
Muhteşem bir koşu. Enerjisini göstermiş oldu.
Ve topu kaptırdı. Güzel bir pas geldi. Kaleyle karşı karşı deniyor. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Güzel koştu. Bunu çok sık yapıyor. Bu tarz taktiklerde iyi olduğunu biliyoruz.
Camavinga. Camavinga. Sol kanatta tam gaz ilerliyor. Pas geliyor. Ençam.